Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Apple cihazımızı tek tuşla güç tuşuna basmadan nasıl kapatabiliriz ondan bahsedeceğim. Bunu yapmak için kestirmeler uygulamasını kullanacağız. Şimdi sizlerle beraber sistemi kapat kestirmesi oluşturacağız. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Kestirmeler uygulamasını açmıştım ben. Şimdi buradan
Kestirme yarat. Düğme.
bakın kestirme yarat diyor. Tıklıyorum buraya.
İşlemler. Geri düğmesi.
Sağ fiske hareketiyle devam ediyorum.
Y, G, Y, P, kes, işle, seç, kestirme ayrıntı, seçilen, işlem kitaplığı, uygulama ve işlem arayın, arama alanı.
Uygulama ve işlem arayın diyor.
Eylemler var. Ekleme noktası, ekleme noktası sonda.
Buraya sistem yazacağım. Sistem yazdım.
Kes, işle, arama, sistemi kapat, düğme.
Bakın sistemi kapat.
Eylemler var.
Sağ fiske hareketiyle ulaştım buna. Tıklıyorum sistemi kapat dediği yere.
Sistemi kapat, güç, başlık, görüntü.
Sağ fiske hareketiyle devam ediyorum tıkladıktan sonra
Sistemi kapat, kapat, favori yap, kestirmeye ekle, düğme.
kestirmeyi ekle diyorum.
Kes, geri düğmesi.
Şu an sistemi kapat özelliği kestirme olarak eklendi.
Geri al, yinele, paylaş, düğme.
Buradan paylaşa tıklıyorum.
Pay, AirDrop, sistemi kapat. S, E, M, M, N, A, F, F, K, D, D, I, D, I, Chrome, ana ekrana ekle, düğme.
Bakın ana ekrana ekle. Tıklıyorum buraya.
Metin alanı, düzenleniyor. Sistemi kapat, ekleme noktası Home screen, ekle, düğme.
Kestirmenin adı sistemi kapat. Sol fiske hareketiyle ekleyi buldum. Tıklıyorum.
Ekle, a, öneriler, kestirmeler.
Kestirmemiz ana ekrana eklendi.
Dak, müzik, S, M, sayfa 3'e, sistemi kapat.
Bakalım. Bakın sistemi kapat. Şimdi bunun üstüne tıklayalım bakalım çalışacak mı kestirme.
Sistemi kapat. Bu iPad'i kapatmak istediğinizden emin misiniz?
Bu iPad'i kapatmak istediğinizden emin misiniz diyor.
Vazgeç, düğme, sistemi kapat, düğme.
Vazgeç, sistemi kapat. Kestirmemiz bu kadar. Videomuzu bitirmeden önce sizlerden küçük bir ricam var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmamanızı sizlerden rica ediyorum. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Sizlerle birlikte fikir alışverişinde bulunabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.